Böyle bir yayın yapılması hem Peygamber Efendimiz'e hem de Hz. Musa Peygamber'e yönelik bu şekilde çirkin bir karikatür yayınlanması bir kere dini değerlerimize açıkça saldırı teşkil eden, aynı zamanda toplumsal huzur ve barışa saldırı niteliğinde olan provokasyon niteliğinde bir davranış. Tabii bu derginin daha önce de aynı nitelikte yayınları olmuştu. Yine yargıya konu olmuştu. Bu çirkin karikatürle ilgili olarak İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı adli soruşturmayı başlattı.
Evet.
6 kişi hakkında gözaltı kararı var. Derginin imtiyaz sahibi ve genel yayın yönetmeni hakkında, yazı işleri müdürü hakkında, müessese müdürü hakkında, grafikerler ve karikatürü çizen hakkında. Burada gözaltı kararı verilenlerden karikatürü çizen kişiyle ilgili de yakalama işlemi yapıldı. Diğerlerinin adres tespitiyle ilgili çalışmalar devam ediyor. Burada kamu barışına yönelik bir suç söz konusu. Türk Ceza Kanunumuzda kamu barışına karşı suçlar düzenlenmiştir.
Evet.
Türk Ceza Kanunu 216. maddesine giren bir suç söz konusu ve buna ilişkin İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da bu kapsamda adli soruşturmayı başlattı. Şimdi tabii halkın dini değerlerini alenen aşağılayan kişi fiilin kamu barışını bozmaya elverişli olması halinde cezalandırılacağının belirtir Türk Ceza Kanunumuz. Burada özellikle bunu düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirmek bir kere mümkün değil. Bu düşünce özgürlüğüne girmez. Her bireyin kutsal kabul ettiği değerlere saygı göstermek sadece bir ahlak kuralı değil, aynı zamanda toplumsal barışın, hoşgörünün ve birlikte yaşama kültürünün vazgeçilmezidir. Dolayısıyla bu çerçevede halkın dini değerlerini alenen aşağılamak ceza kanunumuza göre de kanun koyucu tarafından suç sayılmıştır. Tabii bu düzenleme sadece cezai bir müeyyide değil, aynı zamanda kamu barışını korumak için yapılan bir düzenleme. Çünkü toplumun dini değerlerine yapılan saldırılar bireysel bir ifade biçimi olmaktan çıkıp halkı kin ve düşmanlığa sevk eden bir provokasyon aracına dönüşebilmektedir. Dolayısıyla burada korunan yarar kamu barışıdır ve kutsal saydığımız değerlerin korunmasıdır. İfade özgürlüğü kapsamını hem anayasamız belirlemiştir hem de Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde açıkça ifade özgürlüğünün kapsamı belirlenmiştir. Başka bir inancın kutsalına saldırı hakkını içermez ifade özgürlüğü. İnançlara saygı özgürlüğün sınırı değil, aksine ahlaki ve hukuki bir gerekliliktir. Tabii bu derginin maalesef bu şekilde geçmişte de böyle yayınları oldu ve yargıya konu teşkil eden hususlar söz konusu oldu. Yine bu yayınla ilgili olarak da İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturmayı yapacak. Karikatürü çizenler, bunu yayınlayanlarla ilgili, sorumlularla ilgili elbette ki adli soruşturmanın neticesinde gerekli olan kamu davası açılacaktır ve ceza kanunumuzdaki yaptırımla karşı karşıya kalmaları mümkün olacaktır.
Evet. Kemal Olçar'ın bir sorusu var Sayın Bakan.
Sayın Bakanım, iyi geceler.
İyi geceler diliyorum.
Sayın Bakanım, sizin tweetinizden öğrendiğimiz kadarıyla TCK 216'dan dava açıldı zannedersem. Fakat bu tür vakalar yurt dışında olduğunda genelde nefret suçu olarak biz tanımlıyoruz.
Evet.
TCK 122'de de nefret suçuyla ilgili bazı maddeler var. Onunla ilgili neden açılmadı acaba?
Şimdi tabii Türk Ceza Kanunumuzdaki nefret suçu şu şekilde düzenlenmiş. Bir kişinin inancı dolayısıyla işe alınmaması, onun hakkında ayrımcılık yapılması gibi bir takım unsurlar içeren bir düzenleme. Burada Türk Ceza Kanunu 216'dan soruşturma açılmasının sebebi kamu barışını bozmaya yönelik bir eylem söz konusu burada. Yani burada sadece dini değerleri aşağılamak, 216 3. fıkrada evet bu var. Ama aynı zamanda 1. fıkrada da halkın bir kesimini başka bir kesimine karşı kışkırtmak. Bu da ayrıca bir suç olarak düzenlenmiştir. Burada tabii savcılık bunu değerlendirecektir. Yani Türk Ceza Kanunu'nun 216. maddesinin bütün fıkraları bakımından buradaki eylem değerlendirilecek ve bu konu hakkında karar vereceklerdir.
Ben de bir soru.
Nefret suçuyla ilgili olarak da ayrıca Ceza Kanunumuzda evet bu eleştiriyle hep karşı karşıya kalınıyor. Türk Ceza Kanunumuzda nefret suçu sadece ayrımcılık olarak görülüyor. İşte bir işe girerken kişi hakkında dini inancı, görüşü nedeniyle ayrımcılık yapması nefret suçu kapsamında değerlendiriliyor. Ama bu noktada da Türk Ceza Kanunumuzda yani meclisimizin bu konuda yeniden bir değerlendirme yaparak nefret suçunun kapsamını daha farklı bir şekilde düzenlemesi mümkün olabilir.
Pınar Hanım'ın da bir sorusu var Sayın Bakan.
Sayın Bakanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Pınar Hanım.
Sayın Bakanım, sosyal medyada tabii Leman Dergisi üzerinden Leman Dergisi'ne yapılanı farklı bir yere taşıyıp bunu biraz daha siyasi bir yere oturtmaya çalışan bazı yorumlar da işte Peygamber Efendimiz için gösterdiğiniz hassasiyeti Atatürk'e yönelik hakaret durumlarında göremiyoruz gibi şeyler de okuyorum ben. Bu konuda aslında son bir yılda benim de hatırladığım Atatürk'ün nevi şahsına yönelik hakaretlerde son derece titizlikle hareket edildiği. Bu konuda bir değerlendirme yapmanız mümkün müdür? En azından.
Şimdi Pınar Hanım, bu konuda özellikle 5816 sayılı kanundan kaynaklanan, Atatürk'e hakaret, onun manevi şahsiyetine hakaretten kaynaklanan çok sayıda soruşturma var.
Harika. Evet. Özel bir
Bunu bunlar biliyor. Ya burada tamamen bir provokasyon söz konusu. Özellikle sosyal medyada bir algı çalışması yapılıyor. Peygamber Efendimiz'e yönelik hakarette soruşturma açılıyor da Atatürk'e hakarette açılmıyor gibi bir algı çalışması yapılıyor. Bu tamamen yanlış ve doğru olmayan bir paylaşımlardan ibaret. Kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil. Bunun örneklerini sizler de biliyorsunuz.
Tam tersi. Evet, 5816.
Yargımız gerek Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik hakaretlerde, gerekse manevi şahsiyetlerimize yönelik hakaretlerde, gerekse Peygamber Efendimiz'e yönelik hakaretlerde Türk Ceza Kanunumuzun ilgili maddeleri gereğince Atatürk'e hakarette 5816 sayılı özel kanun var. Bu kanun gereğince gerekli soruşturmaları, gerekli davaları ve açıyor ve karar veriyor. Yani bu noktada herhangi bir zafiyet söz konusu olamaz.
Çok
Sayın Bakanım daha
Böyle bir kıyaslama niye
teşekkürler.
şöyle, evet.
yapılıyor? Ben bunu anlamıyorum. Şimdi Hazreti Muhammed başka bir isim.
İşte
Mustafa Kemal Atatürk bir siyasetçi, devlet adamı, kurucularımızdan Cumhuriyet'in. İkisi kıyaslanacak isimler değiller bence.
Özel kanun var.
Doğru.
Bu da bu provokasyonun bir parçası. Bu da özellikle halkı kin ve düşmanlığa tahrikin farklı bir boyutu.
Ay.
Evet.
Dolayısıyla burada yargımız özellikle bizim hem devlet büyüklerimizi, Cumhuriyetimizin kurucusunu hem de dini, manevi şahsiyetlerimizi ve Peygamber Efendimiz'e yönelik bu tür hakaretleri kesinlikle hoş görmez. Çünkü Türk Ceza Kanunumuz bunları suç saymıştır. Dolayısıyla sadece İslam dini değil, diğer dinlere yönelik de hakaretleri kabul etmez bizim kanunumuz.
Bir de bir cümle
Dolayısıyla
Evet.
Sayın Bakan, bir cümle ekleyeyim.
evet.
Daha dün veya önceki gün bir okulun bahçesine gidip Atatürk büstüne hakaret eden, Atatürk'e hakaret eden bir kişi de tutuklandı. Yani üzerlerine gidilmiyor değil.
Daha yeni.
Örneği de var.
Büste, evet. Evet.
Yani burada kesinlikle böyle bir suç söz konusu olduğunda yargımız üzerine kararlılıkla gider.
Gider.
Bundan hiç kimsenin şüphesi olmaz.
Sayın Bakan çok teşekkür ederim. Gecenin bu saati bağlandınız.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Kolay gelsin efendim. Bu arada Leman Dergisi'nden bir açıklama var.
Sağ olun.
Açıklama var. Ben de o açıklamayla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Murat, bir hatırlatayım söyle.
Tabii buyurun.
Ben çok ilginç, ilk defa Hazreti Muhammed Efendimiz falan duyuyorum bu arada Leman'dan. Diyorlar ki aranızda kaçının adı Mehmet, kaçınızın adı Mehmet diyorlar. Biz orada Muhammed diyerek
Tamam, Hazreti Muhammed diyerek
hani Müslümanların arasında çok kullanılan bir ismi kastettik. Asla diyorlar Hazreti Muhammed Efendimiz'i böyle terminoloji bu arada ilk
kastetmiyor.
Musa?
defa duyuyorum.
Musa?
Musa'yı ne yapacağız diyoruz. Tabii ki şeyi suçluyorlar.